Merhaba arkadaşlar. Size şu videodaki gibi CC yapmayı öğreteceğim.
Olur bir şey tek seferden, kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin.
Öncelikle ekrandaki fotoğrafları SS alın. İlk olarak klibinizi ayarlayın. Daha sonra fotoğrafları tam ekran yapın. Birleştirmeden bindirmeyi seçip ve o fotoğraf için aşağıdan SAIY 40 YOP'ine tüm bindirmeleri tüm kliplere uygulayın. Diğer fotoğraflara da aynısı yapılıyor. Şimdi gereken sayıları vereceğim. Söylediğim sayılar buradan ayarlanıyor. Verdiğim fotoğrafları klibe bindirme olarak ekleyin. Öğrenmek istediğiniz şeyler varsa bildiğim kadarıyla size yardımcı olmak için videolar atacağım şimdilik. Hoşça kalın.